Efendim, öğrenci merkezi yaklaşımıyla çocukların bireysel farklılıklarına değer veren ve her çocuk özeldir ilkesini temel alan bir eğitim ortamını getiriyoruz ekranlara. Sanatsal ve kültürel etkinliklerle yaratıcılığın desteklendiği bu kurumda özgüveni yüksek, çevresine duyarlı ve kendini ifade edebilen bireyler yetiştirmek için herkes canla başla çalışıyor. Bunların en başında da Nisa Özyılmaz ismi çıkıyor karşımıza. Hep birlikte izliyoruz. Efendim, en sevdiğimiz bölgelerden biri olan Girne'nin Esentepe bölgesindeyiz. Burada da çok değerli bir kurumun konuğuyuz. Yanımızda hem çocuk gelişimi uzmanı hem de okul öncesi öğretmeni Nisa Özyılmaz var. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız Nisa Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii biz sizi tanıyoruz daha öncesinden.
Evet,
Ee, çok da memnun olduk sizleri bir kez daha gördüğümüzü. Ama isterim ki bizi izleyen izleyicilerimiz için kendinizden biraz bahsedin.
ben de. Tabii e, ben okul öncesi öğretmenliği mezunuyum. İzmir'de okudum. dokuz Eylül mezunuyum. Buraya yüksek lisans için, yapmak için yeniden döndüm. Sonra doktora maceram olmaya başladı. Sonra işte bu tez aşamasında dedim ki acaba e, bu yaptığımız işte tezleri nasıl e, çocukların üstünde deneyebiliriz? Oradan şey yaparak böyle dedik ki böyle bir kurum açalım o zaman.
Hı hı.
Esentepe bölgesinde de hiçbir şekilde kreş yoktur. Olmadığı için biz de geldik buraya, dedik ki bir kreş açalım. Böyle bir serüven oldu.
Evet. Kurum hangi amaçla kuruldu? Biraz buna değinelim isterseniz.
Şöyle, biz butik bir okuluz. Bunu vurgulamak istiyorum çünkü butikliğin önemli olduğunu düşünüyorum bu zamanda. Tabii ki de kurumsal bir okuluz ama daha fazla çocuklara özel eğitim vermek istediğimiz için az çocukla öz eğitim vermek istiyoruz. Bu sebepten tercih edilmek isteniyoruz burada. Bu şekilde.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Gelen talepler de zaten bu doğrultuda galiba.
Evet, evet. Yani öğrenci seçimimiz bile bu şekilde oluyor. Yani çocuklara ne verebiliriz, ne yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz? Yani sadece akademik olarak değil de hani motor gelişimi, özgüvenleri, hani bunları destekleyecek şekilde bir kurum olmak istiyoruz ve öyle devam ediyoruz.
Hı hı. Peki Nisa Hanım, burada aslında çok önemli bir çizgiden de bahsediyoruz. Burada çocuklarımız elbette çok güzel bakılıyor, elbette çok güzel ilgileniyor ama burası bir eğitim kurumu. Bunun altının biraz çizilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet, ay çok teşekkür ederim bu, bu konuya geldiğiniz için. Biz bir bakım evi değiliz. Tabii ki de çocukların öz bakımına çok değer veriyoruz ve çok önem veriyoruz. Fakat e, sadece bakım evi olarak görüldüğümüz zaman hani e, bir nebze kırılıyoruz. Çünkü şöyle, biz bir eğitimciyiz. E, biz bunun eğitimini aldık. Elimizden bir sürü çocuk geçti.
Hı hı.
Ve çocuklara e, vermek istediğimiz şeyler daha farklı şeyler. Bakımdan ziyade işte onların motor becerilerini geliştirmek, onlara özgüven aşılamak, onları e, doğayla iç içe şey yapmak, disiplin vermek.
Evet. Hı hı.
Bu, bunları sağlamaya çalışıyoruz. Bakım evi olarak görünce çok üzülüyoruz.
Evet, doğru.
<laughs>
Gerçekten de öyle bir çizgi var. Bu çizginin de çok bence hassas olduğunu düşündüğüm için sormak istedim size.
Teşekkür ederim.
Bunun yanı sıra burada verilen eğitimler çok değerli. Çünkü, e, çok önemli bir yaş grubuna hitap ediyorsunuz. Dolayısıyla hayatlarının belki de ilk çeyreğini buradaki eğitimleri oluşturuyor, altyapısını.
Evet.
Bu konuya ne, ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Yani şöyle, okuma yazmaya hazırlık denilen bir kısım var ve biz bunun artık iki yaşa kadar düştüğünü görüyoruz. Zaten bence bir çocuk kreşe iki yaşında başlamalı en geç. Artık yetemiyoruz çünkü. Ee, ana sınıfı dediğimiz mevzu da burada giriyor. Yani ne kadar e, fazla e, kreşle bağı olan çocuk olursa ilkokula o kadar çok hazır oluyorlar ki.
Hı hı.
O bakımdan yani çok önemli bence kreş.
Evet.
Bir de butik olması da çok önemli çünkü özel ilgi görüyorlar gerçekten çocuklar.
Evet, sayı da azalmış oluyor.
Evet, evet, evet. Yani kalem tutma becerisinden tutun çocuklarla özel ilgileniyoruz. Yani sistemlerimiz de bu şekilde zaten. İşte her çocuğu on beş günde bir raporluyoruz. Her çocuğun özel dosyaları var.
Hı hı.
Bunlar gelişimlerini takip ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Hani e, çocukların gerçekten bize değil ama genel anlamda kreşe gitmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki çocuğa birey gözüyle bakılan bir okuldan mı bahsediyoruz?
Evet, evet. Birey gözüyle bakıyoruz. Ya zaten e, bence çocuklar e, büyük yetişkinlerden daha e, kaliteli oluyorlar, daha e, sağlam oluyorlar, daha karakterleri düzgün oluyor. O yüzden e, çocuklara bir şey vermek daha kolay.
Hı hı.
Bir de çok güzel anda kalıyor çocuklar. Çok güzel anlatabiliyoruz. Anda kaldıkları için e, o an istediğiniz her şeyi verebiliyorsunuz çocuğa.
Nisa Hanım, peki çocuklarımız burada günlerini nasıl geçiyorlar? Mesela bugün hangi dersler var, neler yapacaklar? Biraz işte bu konuda da bilgi almış olalım sizden.
Tabii, tabii ki de teşekkür ederim bu soru için öncelikle. Çocuklar sabahları geldikleri zaman zaten belli bir düzen içerisine geliyorlar. Bugün mesela İngilizce derslerimiz var. Biz İngilizceye de yabancı dile çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Sadece İngilizce'de değil, artık Rusçamız da var mecburen. Çünkü bölgenin gerektirdiği şey bu.
Evet.
Ee, yabancı dile çok önem veriyoruz. Her gün yabancı diller, dilimiz var. Ardı, ardından eğitim setlerimiz var. Bir gün içerisinde eğitim setleriyle kavramları öğreniyorlar eğitim setlerinden. Büyük, küçük, uzun, ince bunlar. Masal atölyelerimiz var. Ben bütünleştirilmiş masal atölyelerine çok önem veriyorum. Çocuklara bu yaşta masal, her gün masal okunuyor ve ardından okudukları masalı anlayabilmeleri için bütünleştirilmiş etkinliklerimiz oluyor. Duyu, duyusal oyunlarımız oluyor. Hareket eğitimimiz var. Beden perküsyonumuz var. Bunları gün içerisinde her gün yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani çocuklarla dolu dolu bir gün geçiriyoruz. <laughs> Ardından da ailelerine kavuşturuyoruz.
Hem eğitim hem keyifli anlar, birçok şey kazanmış oluyorlar.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çocuklarınızla birlikte sizlere mutlu günler diliyorum, uzun ömürler diliyorum.
Sağ olun.
Çok güzel geleceğe hazırladığınızı biliyorum zaten. Bugün bir kez daha birçok önemli konunun altını çizdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Nisa Özyılmaz'la birlikte çocuklarımızın geleceği üzerine önemli tavsiyeler almış olduk. Çok da keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.